Merhaba arkadaşlar, bugün Brawl Stars'ta sohbeti kalıcı olarak kapanan ya da sohbeti sürekli sessizde olup açılmayan arkadaşlarım için çözümünü göstereceğim. Bazı arkadaşlarım yaşını küçük girdiği için sohbet butonu gelmiyor bu hesapta olduğu gibi. Şimdi size modun kurulumunu göstereceğim. Yorumlardaki verdiğim linke tıkladığınızda sizi buraya yönlendirecek. Şimdi burada 5 saniye bekleyip linke git butonu geldiğinde tıklıyoruz ve bir kez geri gelip tekrar linke git butonuna tıklıyoruz. Karşımıza çıkan sayfada izin ver ve devam et butonu çıkıyor. Buna tıkladığımızda bizi modu indireceğimiz yere yolluyor. Buradan yeşil butona basıp modu indirip kuruyoruz. Ben indirdim ve giriş yapıyorum. Gördüğünüz gibi ben hesaba giriş yaptım ve sohbeti hala kapalı. Şimdi ayarlara giriyoruz ve burada mod menü yazan yeri seçiyoruz. Burada en altta yaşı değiştir butonu var, oraya tıklayıp yaşınızı rastgele girin. Şimdi takımdan çıkıp tekrar takım oluşturduğunuzda sohbetiniz açılmış olacak.